Ee, ve aslında bizim coğrafyamızda hani tecrit birkaç yıldır uygulanıyormuş gibi sanki tartışılıyor ve algılanıyor ama İmralı'da tecrit en başından beri uygulanıyordu. Hatta İmralı cezaevinin yönetiminin nereye bağlı olduğu bile e, hukukla belirlenmiş durumda değildi. Yani Türkiye'nin iç hukukuna aykırı bir yönetim biçimi vardı İmralı cezaevinin ve bu nedenle de e, Öcalan'ın gerek avukatlarıyla, gerek ailesiyle, gerekse de onu seven insanlarla, halkla iletişimi hiç yok gibiydi. Zaman zaman avukatlar görüşebiliyordu, zaman zaman ailesi. O nedenle ilk kez e, kamuoyuna bu tür görüntülü bir e, videonun yayınlanması çok fazla insanı doğal olarak etkiledi. E, olumlu yönde etkiledi. E, bir de e, özellikle Kürdistan coğrafyası e, çok savaş acısı yaşadı. Yani e, biz İ H D olarak özellikle doksanlarda o kadar büyük acıların tanıklığını yaptık ki, yani yakılan köyler, katledilen insanlar, gözaltında kaybedilenler, her olayı raporlamaya çalıştık, her olaya gitmeye çalıştık ve ben e, bin dokuz yüz doksan yılından bu yana e, bölgede gittiğim hiçbir yerde büyük hak ihlalleri yaşanmasına rağmen savaşın devamını isteyen kimse görmedim. Hep barış istiyoruz dendi. O nedenle de Öcalan'ın yaptığı çağrı bence halk üzerinde, e, barışçıl çözüm isteyen halk üzerinde olumlu bir etki yarattı. Ve e, bugün de zaten onun e, örneğini yaşadık hep birlikte. Çünkü artık e, savaşın da boyutları değişti. Yani artık savaşan güçler gece uyurken insanları yataklarında öldürüyorlar. Yani ya da telefonla öldürüyorlar. Yani artık savaş da eski savaş. Yani tüfekle, tabancayla silah şey yapılmıyor artık, savaş yapılmıyor. O nedenle biz her zaman zaten insan hakları savunucuları olarak siyasi mücadelenin her zaman çok daha önemli olduğunu, barışçıl çözümlerin bulunmasını hep dile getirdik. O nedenle Öcalan'ın bu yönde yaptığı açıklama bence hem çok önemli hem de toplumu barış fikrine alıştırmak açısından çok önemli. Çünkü bu coğrafyada savaşın getirdiği birçok yansımalar var. Yani o kadar ırkçı milliyetçi bir bakış açısı yerleştirilmiş ki insanlara. İnsanlar savaştan çektikleri acı ve sıkıntının farkında değiller. Yani bugün mesela sendikaların bu barış sürecini çok iyi değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani barışa sahip çıkmaları. Çünkü sofrasındaki ekmeği çalan şey bu savaş politikaları. O nedenle de barışa sahip çıkmak gerekiyor. Ben bunu Kürt halkının çok iyi anladığını düşünüyorum.
Ama önemli olan Türkiye'deki diğer halkların bu barış fikrini anlamaları ve buna alışmaları. Umarım yakın zamanda devlet adım atar da bunlar da gelişir. Çünkü devletin hiç adım atmadığı bir yerde barışın yeşermesi mümkün değil. Yani sadece Kürt hareketinin attığı adımla barışın gelmesi mümkün değil. O nedenle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de başta hasta mahpuslar olmak üzere siyasi mahpusları serbest bırakması, düşünce ve ifade özgürlüğü önündeki engellerin kaldırılması, terörle mücadele yasasının kaldırılması gibi çok önemli, hemen yapılması gereken şeyler var. Umarız bunlar da yapılmaya başlanır. Şimdi umut hakkı aslında bu coğrafyada birçok insan tarafından yanlış biliniyor. Umut hakkı Türkiye Devleti açısından bir lütuf değil, bir zorunluluk. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin tarafı ve kendi anayasasıyla iç hukukla uluslararası hukuk çatıştığı durumlarda uluslararası hukukun üstün olduğunu kendi anayasasıyla kabul etmiş. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını da kabul etmiş bir devletten söz ediyoruz. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir karar verdi yıllar önce. Dedi ki bir insanın yirmi beş yıldan daha fazla cezaevinde kalması işkencedir. Ona umudu, dışarıya çıkma umudunun verilmesi gerekir. Bu umudun verilmemesi, yani ölene kadar ben hapiste kalacağım fikri bir işkencedir dedi ve umut hakkının tanınması yönünde bütün üye devletlere çağrı yaptı. Ve e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de birkaç kararla birlikte, ki bu iki bin on dört yılında Öcalan kararı da var, e, Kaytan kararı, Gurban kararı, bu kararlar hep e, bu yönde. Yani umut hakkının işletilmesi yönünde Türkiye'ye mahkumiyet kararları var. O nedenle bunu zaten yapmak durumunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Eğer hala Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin bir tarafı olarak kalacaksa, hala Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni tanıyan bir devletse bunu yapmak zorunda. Bu serbest bırakmak da olabilir, ev hapsi biçiminde, yani zorunlu ev e, hapsi olabilir, başka yöntemler olabilir, bunu bilmiyorum ama umut hakkı düzenlemesini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapması gerekiyor. Bu yirmi beş yıl cezaevinde kalan ve müebbet hapse mahkum olan tüm mahpuslar için bir hak. Yani Türkiye Devleti'nin bu düzenlemeyi yapması gerekiyor. Ama en simge isim Abdullah Öcalan olduğu için Öcalan üzerinden tabii ki doğal olarak tartışılıyor. O nedenle de bu düzenlemenin Hele ki böyle bir barış sürecinde e, mutlaka yapılması gerekiyor. İmzacı bir devletin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını yerine getirmemesinin sonucu Avrupa Konseyi'nden çıkarılmaya kadar gidebilir ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti konseyin kurucularından biri. Ama bugüne kadar Türkiye hep e, bunu yerine getir diye uyarıldı bugüne kadar. Böyle aktif bir tutum alınmadı ama sürekli uyarılarda bulunuldu. Ee, ama biz de İ H D ve Ö H D olarak e, Kural dokuz iki, dokuza iki başvuruları var. Üçüncü bir görüş olarak, üçüncü bir, bir sivil toplum görüşü olarak da bu kararların uygulanması yönünde görüşlerimizi bu komitenin toplanmasından önce her yıl bildiriyoruz. En son geçen yıl Eylül ayında oldu bu toplantı. Bu toplantıya da yine Kural dokuz başvurumuzu yaptık. Her yıl yapıyoruz. Bu yıl da yapacağız ama bu yılın artık başka bir özelliği var. Bu yıl artık P K K kendini feshetti ve silahlı mücadeleyi bitirdiğini duyurdu. Artık koşullar daha da uygun. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin artık bir e, tehlike var bizim için deme şansı kalmadı. E, böyle bir şansı da artık yok. Bu nedenle bu yeni süreçte Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından daha da zorunlu bir hale geldiğini düşünüyorum. E, komitenin de kararında bunu dikkate alacağını umuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de umarım bunu dikkate alacaktır. E, ve artık e, bu düzenlemenin bir an önce yapılması gerekiyor.